Bizim gazetecilik bölümünden mezun olmak için bir bitirme projesi yapmanız gerekiyor. Bu bitirme projesinin size buradan mezun olarak biri olarak sunduğu avantaj şu. Ya bir tez hazırlıyorsunuz ya da uygulamayla ilgili bir şey yapıyorsunuz. Dolayısıyla tez hazırlayan kişi rahatlıkla yüksek lisansa başvurduğu zaman bunu nasıl yapacağını bilerek başlamış oluyor. 1-0 önde başlıyor, bilinçli olarak başlıyor. Bu avantajı sunmuş oluyoruz. Ya da bir dergi, bir internet sitesi hazırlama projesi veriyoruz. Bunu da iş başvurularında bir nevi portföyünü işverene sunma fırsatı oluşturmuş oluyoruz. Dolayısıyla bu bitirme projesinin sektöre veya akademisyenliğe hazırlık olduğunu düşünüyorum. Ali adlı bir mezunumuz mesela. Birinci sınıftan itibaren yaptığı bütün haberleri internet sitesi kendi adı altında Anne Ben Gazeteci Miyim.com <laughs> sanırım yanlış hatırlamıyorsam bir internet sitesi haline getirdi ve şu anda da çok bilinen, tanınan bir gazeteci olarak faaliyet <laughs> gösteriyor diyebilirim.